Üç Kedi Bir Dilek. Kitabın yazarı Sara Şahin Kanat. Resimleyen Ayşe İnan. Ne muhteşem bir gece. Ay ve yıldız pırıl pırıl. Tek bir bulut bile yok gökyüzünde. Üç kafadar yine damda. Piti, Pati ve Pus sırt üstü uzanmışlar. Keyifle sohbet ediyorlar. Pus en bilmişleri. Yıldızları gösteriyor ve diyor ki, biliyor musunuz? Kayan bir yıldız gören çok şanslıymış. Çünkü mutlaka gerçekleşecekmiş dileği. Piti çok heyecanlanıyor. Gerçekten mi derken gözlerini kocaman kocaman açıyor ve derin düşüncelere dalıyor. Günler ve geceler geçiyor. Ancak o geceden beri sürekli gökyüzünde Piticiğin gözleri. Hep yukarı bakmaktan boynu tutuluyor. Artık hiçbir sohbete katılmıyor. Doğru dürüst uyku bile uyumuyor. Hep bir yıldızın kaymasını bekliyor. Ama sürekli yukarı bakanların başına kötü şeyler gelebilir. Bir gece çırpınıyor Piti. Lokması boğazına takılmış. Üstelik bir de damdan düşüyor. Ayağı kiremite takılmış. Neyse ki son anda kurtarıyorlar onu. Ah ah! Nereye varacak bu piticiğin sonu? Artık Pati ve Pus endişeli. Ya kurtaramasaydık seni? Lütfen vazgeç beklemekten diyorlar. Ama piticiğin bir türlü vazgeçiremiyorlar. Bu kadar önemli olan neydi ki? Acaba neydi Piti'nin dileği? Pus kendini suçlu hissediyor. Pati'nin kulağına eğiliyor ve hemen bir çare bulmalıyız diyor. Kafa kafaya verip bir süre düşünüyorlar. Birden buldum diyor Pus sevinçle. Bize gereken biraz kömür tozu, bir de el feneri. Sen bunları bul, bense ziyaret edeceğim yandamdaki Bayan Leylek'i. Kömür tozu bulmak kolay. Fakat gece bekçisinden el fenerini ödünç almak bir olay. Bayan Leylek ise zaten yufka yürekli. Yardım etmeyi hemen kabul ediyor. Ama herkes gibi o da hediye almayı seviyor. Piti hala gökyüzünü izlemekte. Pati ve Pus ise doğru zamanı beklemekte. İşte bu gece gökte ay yok. Her şey karanlıkta. Yani her şey plana uygun, her şey yolunda. Bayan Leylek ve Pus kömür tozuna bulanmış, kapkara olmuşlar bile. Pati ise bir bacanın arkasına gizlenmiş, el feneri de elinde. Bayan Leylek Pus'u tutuyor ensesinden ve birlikte havalanıyorlar. Siz hiç uçan kedi gördünüz mü? Pus neredeyse bayılacak endişeden. Ama artık dikkat zamanı. Pus tek gözünü iyice kapamalı. İşte muhteşem bir görüntü. Plan işe yarıyor. Pus'un açık kalan gözü öyle güzel yansıtıyor ki fenerin ışığını, kayan bir yıldız gibi ışıl ışıl parlıyor. Pus ile Leylek ise karanlıkta hiç seçilmiyor.
Bunu gören Piti önce şaşkınlıktan nefesini tutuyor, sonra sevinçle haykırıyor dileğini. Sevgili yıldız, ne olur Pus ve Pati ile dostluğumuz hiç bozulmasın, sonsuza kadar yollarımız ayrılmasın. Pus ve Pati işitiyor bu dileği. Pus aceleyle temizleniyor. Pati de el fenerini gizliyor. Çabucak Piti'nin yanına dönüyorlar. Piti çok mutlu. Dostların üzerinde kalan kömür tozlarını fark etmiyor bile. Gördünüz mü kayan yıldızı? Diyor ve boyunlarına sarılıyor. Hepsinin gözleri doluyor. Artık bitkin Piticik uzanıyor ikisinin arasına, hemencecik derin mi derin bir uykuya dalıyor. Bu gece biraz serin. Pati özenle üzerini örtüyor Piti'nin. Sonra ikisi oturup düşünüyorlar. Acaba yanlış mı yaptık diye. Aa, o da ne? Kayan bir yıldız mı bu? Gerçek mi? Hemen elleri tutuşuyorlar. Bir ağızdan fısıldıyorlar. Kayan yıldız. Lütfen, lütfen gerçek olsun Piticiğin dileği. Artık içleri rahat. İkisinin de gözleri parlıyor. Kalplerinden gelen bir ses dileğin gerçekleşeceğini söylüyor.